Herkese merhaba. Bugün Avusturya'dan sesleniyorum sizlere. Lech'i hep beraber dolaşacağız. Avusturya'da küçük bir kasaba Lech ve kayak yapanlar için gözde bir merkez. Ee, dünyanın pek çok noktasından kış turizmine gelen turistlerle dolu. Aynı zamanda bu bölgede yaşayan insanlar için de kayak bir yaşam tarzı. Hep beraber gezeceğiz. Ee, arkadaşlarım da bugün bana eşlik ediyorlar. Zaman zaman videoda onları da görebilirsiniz. Hadi başlayalım. Hemen ortada bir nehir akıyor zaten. Bu minik kasabayı ikiye bölen bir nehir. Gördüğünüz gibi herkes kayak takımlarını giymiş. Kasaba tamamen kayakçılara yönelik. Köprünün üzerinden geçiyorum şimdi. Burada bir köprü var. Nehrin aktığı. Alp dağları. Hemen yukarıda kayak yapanlar var. Tabii şimdi buranın normal kayak merkezlerinden farkı sadece kış değil. Yani yaz mevsiminde de trekking e, rotalarının olduğu bir bölge olduğu için yine çok ziyaretçi alan bir bölge burası. Çocuklar kayaktan geliyor olacak. Her şey düşünülmüş. Tam trafiğe denk geldik. Evet. Go Sinem, go. Ağaç yaşken eğilir. İşte burada küçük yaştan itibaren kayakla başlıyorlar. Hayatlarına öyle oldu mu tabii. Uzun yıllar futbol nasıl bir şeyse Türkiye'de, burada da kayak. Hava da güzel şansımıza. Hafif bir güneş. İşte nehir burada.
Tayı çorbası söyledik. Ee, bu soğukta biraz içimiz ısınsın diye. Ee, arkadaşım Olcay e, gulaş çorbası. Buranın e, geleneksel etli hazırlanan biraz böyle e, aş tadında etli güzel bir e, çorbasını deneyecek, içecek. Yanında e, trüflü patates kızartması söyledik. Fazladan hamburgerin yanında da varmış ama olsun. E, ortaya böyle karışık bir şeyler yaptık. Şimdi biraz karnımızı doyuracağız. Ardından devam edeceğiz. Afiyet olsun.
Parça et, patates ve e, bol böyle e, et aromalı.
Aha. Aha.
Üzerinde bir frenk soğanı var ve kaymak da içine gerçekten güzel bir e, aroma katmış. Gamzeciğim, içtiğim en güzel çorbalardan bir tanesi.
Sebze var sanki.
Havuç ve patates şu anda lezzeti alıyorum.
Aha.
Ama çok sıcak.
Outdoor bebek arabası. Tabii kayak yapınca böyle bir bebek arabası lazım. Başka arabayla burada mümkün değil. Evet, burada da Telesage'in girişi. Hemen kapı girişinde bilet gişesi var. Buradan bilet alınıyor. Nereye nasıl gidiliyor onu anlatan bir liftin e, duraklarını gösteren bir liste var. Hangi rotalardan nereye gidilebilir onu anlatmışlar güzel bir şekilde. Yan tarafta da yazın özellikle Wandern yani trekking rotalarını gösteren bir harita var. Güzel, çok güzel. Burada herhalde turist danışması. Bakın engelliler için tuvalet bile koymuşlar. Ne kadar düşünceli bir şey bunun olması. Sonra buradan giriliyor içeriye. Hemen biz de şöyle bir kısa girelim. Köpekler için e, ağızlık ve tasma mecburiyeti var. Buradan devam ediyorsunuz. Ve hemen Telesage'le yukarı çıkıyorsunuz. Teleferiğin e, geçtiği bölüm burası. Başlangıç noktası. Hemen nehir kıyısında. Buradan dağın tepesine ve değişik rotalara çıkma imkanı söz konusu.
Evet, bir kilise Lech'in tam ortasında konuşlanmış. Güzel de bir manzarası var. Alp dağlarının eteğinde diyelim. Güzel bir hava var. Karda hemen kayak yapanlar telesiyejle çıkıp dağdan aşağı iniyorlar. Ardından biraz soluklanmak için civardaki çeşitli kafe ve barlarda biraz zaman geçirdikten sonra tekrar devam kaymaya. <laughs> Bütün gün böyle, değil mi?
Evet.
Evet, yavaş yavaş güneş battı. Akşam bambaşka bir görüntüye kavuştu Lech. Değil mi arkadaşlar? Gayet sevimli.
Müthiş.
Bir yandan böyle yılbaşı kartpostallarından fırlamış bir manzara hissediyorum ben baktığımda. Yavaş yavaş kayakçılar dinlenmeye çekildiler. Birazdan akşam yemeği zamanı. Öncesinde biz bir turlayalım istedik. Bir de dikkatimi çeken bir diğer şey var. Bilmiyorum sen de aynı fikirde misin ama yollarda bir gram buzlanma yok.
Yok.
İnanılmaz güzel bir altyapı var. Ee, hiçbir şekilde ayağım kaymıyor yürürken. Ayrıca araçlar çok rahat bir şekilde seyir halinde gidiyorlar.
Altyapı, altyapı ısıtmalı gibi sanki zaten.
Çok güzel yapmışlar. Her yerde otopark var. Bak şurada da mesela otopark var. Yolun kenarında herhangi bir park etmiş araba görmüyorsun. Hani inanılmaz kalabalık olmasına rağmen evet, bir düzen yapmış adamlar yani.
Düzen var.
O güzel. Küçük küçük butikler de var. Bak şurada enteresan bir dekorasyon yapmışlar. Onu çekeceğim. Eski bir fiyat galiba bu. Ne varmış? Bar mı? Şaka mı? Hadi bir şeyler içelim.
Bunu çeksene.
Barmış bu. Çekiyorum şu an zaten. Çekimdeyim. Hadi girelim gençler.
Ben giriyorum.
Gir gir. Bak ne güzel bir ortam yakaladık. Oo, şuna bak.
Şu anda bir <laughs> otel çadırının içindeyiz arkadaşlar.
Ama çok şey, yani çok modern.
Modern, değişik bir ortamdayız. Tamamen spontan yakaladık bu arada, değil mi?
Farklı bir ambiyans. Evet, çok güzel bir ambiyans.
Görüntüleyeceğiz.
This is a story of where I we had good times too. I can remember the summer. You remember that Johnny Punk? All we needed was a good, good screwdriver and a can, and we were refreshed. At night, the breeze was beautiful.
Bir anda girdik, <laughs> dolduk, şaşırdık mı?
Ama çok güzel oldu.
Çok acayip oldu.
Çok güzel, muhteşem bir yere geldik Gamzeciğim.
Çok e, spontan oldu. E, sokakta yürüyorduk resmen böyle bir, hani ben böyle ışık çekeyim falan derken kapıyı açtık, içinde bulduk kendimizi.
Ama muhteşem bir yer keşfettik.
Aynen. Ya zaten dışarıdan baktığında insan içeride bir e, bir yer olduğunu fa- fark etmiyor.
Tahmin edemiyor.
Sadece böyle dekorasyon gibi görünüyordu.
Tahmin edemedi böyle bir yer olduğunu.
Aynen.
Sürpriz oldu. Güzel sürpriz oldu.
Aynen. Aynen aynen. Bakalım. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ee, Anadolu'daki obalardan gelen kültüründen.
Kültürü değil mi? Türkmen çadırı kurmuş adam. Bildiğin.
Evet ama burada bir muhteşem bir ortam yaratmışlar yani.
Aynen. Bir Türkmen çadırı var. Aynen. Güzel.
Çok çok keyifli Gamzeciğim.
Gecemiz devam ediyor arkadaşlar.
İyi ki buraya gelmişiz.
Aynen aynen.
Çadıra girmişiz.
Bir gizemli çadırdan bildirmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, bakalım daha neler olacak.
Takipte kalın. Sıcak bir ortam söz konusu. Biz geldik oturduk, bir anda böyle bir bir şey oldu yani.
Ama Trabzon'dan bahsediyoruz şu anda ya. Trabzon vatandaşlarından bahsediyoruz.
Aynen. Yani böyle <clears throat> ne alaka?
Yani bizim ülke her yerde, her şehirde insanlar, Trabzon insanların güzelliğinden bahsediyor.
Aynen. Evet, böyle Trabzonlu çalışan olan bir e, kişiyle tanıştık vesaire falan.
Adamlığında adam.
Çok sıcak bir ortam gerçekten. Ya böyle acayip bir şekilde dışarı çıkılıyor yani. Çok güzel yapmış adam ya. Şöyle dışarıdan bir daha bir çekeceğim. Yurt demiş bir de Türkçe. Sonradan şimdi the, the yurt deyince ben bir an böyle bir kafam basmadı açıkçası. Böyle bir Almanca bir şeylere yordum ama sonra Türkçe yurt ev demek, eviniz demek dedi. Bir anda böyle bir şok oldum, şaşırdım.
Burası tarihi ve ilk restoranlarından biri. Lech'in. Şimdi orada bir yemek yiyeceğiz. Lech'in en tarihi yerlerinden birindeyiz. Hus Nummer acht. Burayı çok duyduk. Bakalım gerçekten söylendiği kadar güzel mi? Hep beraber test edeceğiz. Hadi gelin. Neresi? Burası mı? Evet, böyle küçük bir masamız var. Şeker sevimli. Ben şöyle köşeye geçiyorum. Olcaycığım yanımda. Önden bir küçük salata diyor ama böyle bayağı bir kallavi bir salata geldi. Şimdi onunla başlayacağız.
Bir sepet salata. Okay.
Evet, fondue için patatesler.
Amca ben sana şunu vereyim. Ben sana patatesi vereyim.
Patates ben alayım.
İki dilim de değerim
Thank you. Danke.
Patates kızartması geldi yanında menüyle birlikte. Ve soslar. Ev yapımı. Dankeschön. Evet, fondue burada.
Perfect.
Burada peynir fondüsü geldi.
Tamam, ekmeği ben banacağım o zaman.
Ekmekleri e, peynir fondüye banacağız. Olcay Hanım göstersin size hemen. Evet, çok güzel bir şekilde içine banıp güzelce şöyle bir çevirip oh,
Şu an hemen yiyemem.
arkasından dikkat ediyoruz, biraz sıcak.
Çok sıcaktır.
Aman ha, yanmadan üfleyerek. Evet, burada sıcak taşta pişirip veyahu peynir e, fondüde ekmek bandırıp veya burada et suyuna tekrardan eti bandırıp yemek şeklinde bir ortam söz konusu Hus Acht'ta.
Ya da et suyuna.
Hus numara sekiz bizden geçen not alamadı özetle arkadaşlar.
Evet, evet.
Ee, popüler bir mekan fakat e, aldığı yorumlar kadar biz pek bir şey bulamadık. Yani ben bulamadım en azından.
Yok, e, ben de aynı.
Güzel, eyvallah güzel ama böyle wow değil.
Evet, evet. Evet, kesinlikle. Ortam şahane, ambiyans şahane.
Ambiyans güzeldi aynen.
Güzel insanlar da var, güzel bir topluluk da var içeride.
Bir gelmek için gelinir ama çok da wow.
Tecrübe edilsin, edilmesin demiyorum.
Evet.
Herkes tecrübesini etsin ama bizim için damak zevkimize çok da uygun bir yer değildi açıkçası.
Aynen, aynen.
Karnımız doydu mu? Doydu. Doydu.
Doyduk, Allah'a çok şükür doyduk ama daha iyilerini gördük diyelim.
Karnımız doydu. Evet, doydu. Evet, evet. E, yorumlamasa, yorumlarsak hani on üzerinden altı derim ben.
Burada noktalıyoruz. Altı. Ben de altı veriyorum.
Evet, altı veriyorum.